Benay hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk hocam.
Nasıl gidiyor?
İyiyim, siz?
İyiyim ben de. Çok çok teşekkür ederim. Ya şöyle geriye dönük baktığımda A bir A iki sularında bana soru sorduğun zamanları hatırlıyorum ve şimdi bir anda geçen gün bana B bir sertifikanı ilettim. Ben bir sürprizlendim. Yani ne oldu vesaire diye. O arada tahminim arka planda bayağı şey yaptın. Yani bize böyle baştan Benay kimdir? Almancayı neden öğrenir? Ee, ve bizimle olan sürecin nasıldı? Alfa Almanca ile olan sürecin nasıldı? Ve genel Almanca öğrenim sürecin nasıldı? Biraz bunlardan bahsedebilir misin?
Tamam. Şimdi hocam <laughs> yirmi bir yaşındayım ve ben e, Ankara'da okuyordum, Başkent Üniversitesi'nde tercümanlık. Sonra bir yurt dışına çıktım geldim ve Türkiye'de kalmak istemediğimi fark ettim. Üniversite araştırmasına girdiğimde Almanya'nın benim için en mantıklı ve en başarılı olacağımı orada hissettim yani. Ondan sonra e, bir online kurs arıyordum çünkü yaşadığım yerde bir güzel kurs yok. Sonra yaklaşık yirmi tane farklı kursa böyle bir araştırdım bir ay içinde falan ve Alfa Almanca'yı buldum. E, bu süreçte Ocak'ta başladım diye hatırlıyorum. Aynen. E, Ocak ayında A bir ile başladım. Hiç Almanca geçmişim olmadığı için benim için de böyle bir tık daha iyi oldu diyeyim yani. En azından yanlış bir şey öğrenmeden direkt sizinle başladım. Ondan sonrasında e, benim en can alıcı noktam şey oldu. Ben A biri bitiremedim. Yani bitirdim ama sizin sınavı geçemedim. Ve bir puanla e, hoca beni şey yaptı. O an işte aynen ne kadar ciddi olduğunu anladım ve Almanca'nın ne kadar zor olduğunu başta.
Puanla bile geçemedin ha?
O an çok çalışmaya başladım ve ondan sonra her şey geldi. Yani en önemli kısım A bir'di benim için. A iki falan böyle daha şey geçti diyeyim. Em, daha normal, kolaydı benim için A birden sonra. Sonra B bire geldim, yine böyle bir şey oldum. O süreçte de e, telk randevusu almıştım yani sınav için. Sonra bayağı bir, bir çalıştım. Sizin yardımlarınız ve özellikle Yiğit Hoca yani inanılmaz yardım ettiniz. O yüzden size çok teşekkür ederim.
Bir puanla bile geçirmedi değil mi? Bir puanla bile geçirmedi. Yiğit Hoca geldi aklıma direkt.
Evet.
O yapar bunu. Bir puanla geçirmedi.
Yiğit Hoca. Ama hocam yani eğer geçseydim asla bu kadar çalışmazdım ben biliyorum yani.
Ya peki çok güzel birkaç noktaya değindin. Bunu zaten ben e, genelde sosyal medyada da çok söylüyorum. Hani yanlış öğrenilmiş bir şey değiştirmek zor oluyor. yirmi kursu arayıp bize karar kılıp ve sıfırdan başlamış olman. Hani bi- bize bir sürü öğrenci geliyor işte başka yerlerden öğrenip Almanca işte biz B biriz diyorlar ama bizim A iki sınıfına girdiğimizde girdiklerinde yani B bir değilmişiz hocam, A iki bile değilmişiz gibi durumlarla da çok karşılaşıyoruz. Hani o açıdan e, ben sevindim ve şu- dediğim gibi şey açıdan da hani bu bizim açımızdan böyle bir hafif bir rekor da aslında. Çünkü hani rekor demeyeyim de hani sıfırdan direkt bir öğrencinin tak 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 halledip B bire ha- şey yapması hani sürecin nasıl hızlı olabileceğini, doğru öğrenimle nasıl hızlı olacağını gösteriyor, sakıncalı olmayacağını. Yani ne demek istiyorum bununla? Şimdi mesela A iki B bire kadar başka bir yerde öğrenip bize gelip seviye tespiti yaptıktan sonra kişi, diyelim ki sen A, A ikinin başı çıktın, B bir değilsin dediğimiz, yani olduğundan geride, sandığından geride bir seviyedesin. Bu sefer motivasyon kaybı oluyor vesaire, süreç uzuyor çok fazla. O yüzden sıfırdan böyle hani dediğim gibi rekordan ziyade temiz bir süreç olmuş bir şey açıdan.
Aynen.
O, o açıdan sevindim yani sistemi böyle güzel kullanmış olmana.
Hı hı.
Şimdi peki senin en çok zorlayan seviye ne oldu Almanca'da? A bir A ikiyi kıyasladın. A birde şey çünkü böyle suya atlıyormuş gibi, yani suya atılmış gibi hissediyor insan. A iki itibariyle başlıyor bazı şeyler oturmaya. Hani ondan bahsettiğin için soruyorum.
Evet.
A birden B bire kadar en çok zorlayan seviye ne oldu seni?
A bir oldu ya direkt. Ben A bire baştan başladım bu arada. Sınavı geçemeyince bir puanla ve hani şu notların hepsi nominatif datif.
Görüyorum görüyorum.
<laughs> Evet.
<laughs> Alfa öğrencisi direkt.
Evet yani A bir çok net A bir. B birde zorlanmama şeyde zorlandım. Hani okuma parçalarını anlıyordum ama çok kelime eksiğim vardı. Çok kelime çalıştım. Bir de hocam şöyle, ben dilci olduğum için lisede de hani İngilizceyi İngilizce'de İngilizce öğrenirken çok hata yaptım diyeyim. Bir sürü özel hoca değiştirdim, dershane, her şeyi denedim. Ve hani neyin olmadığını, yani kendim üstümde neyin olmayacağını bildiğim için Almancayı direkt böyle çok araştırarak direkt nokta atışı başladım diyebilirim.
Süper. Ya burada biz bunu da çok söylüyorum. Öğrenmeyi de öğrenmesi gerekiyor öğrencinin bir yerde. Biz her ne kadar belirli bir referans içerisinde nasıl öğrenilmesi gerektiğini söylesek de öğrenciye bir yerde yani kendini en iyi öğrenci bilir. Yani bir yerden sonra onu da şey yapması gerekiyor. Sistemi kendine göre adapte edebilmesi gerekiyor.
Aynen.
Hangisi ona yarıyor, hangisi yaramıyor. Hani biz tabii yine önerilerimizi yapıyoruz ama en nihayetinde öğrenmeyi öğrenmek de e, çok mühim. Yani mesela B iki C bire geçtikten sonra artık kişinin hani kendi kendine bir şeyler katabiliyor olması bir şekilde Almanca içerisinde, bu çok mühim. Bir yerde balık tutmayı da öğretiyoruz diyebilirim bununla ilgili olarak. Hani o nokta da çok iyi. Peki şimdiki hedefin nedir? B bir ile kalacak mı yoksa?
Yok, C bir çünkü üniversite <laughs> okumaya gideceğim. Ee, şöyle orada zaten Almanya'da dil kursuna gidip devam edeceğim ama şu vize bekleme sürecinde yani daha bir üç buçuk ayım var. İşte hani sizinle birlikte B ikiye kadar gelip orada artık hani C bir ile devam etme gibi bir şey var yani.
Hani zaten o şeyde biraz o olur. Biz her ne kadar şey desek hani yani B iki itibariyle hani Almanya'da bir kurstan ziyade Almanya'da bulunuyor olmak çok iyi. Hani yine tabii ki Türklere yönelik böyle yani kafana takılan bir şeyleri sorabileceğin e, bir kursun olması yanında önemli. Hani bunu bu arada böyle gayet net anlatabiliyorum çünkü daha önce bu önerileri çok yaptım. Yani çok öğrenci yaptım. Hani şey yanılgısı çok var. Almanya'da kurs daha iyi gibi. Hani ben B iki C bir seviyesi üzerinde öneriyorum. Yani B iki C bire geldikten sonra Almanya'da bulunmak iyi. Bunu e, şey yapıyorlar, karıştırıyorlar öğrenciler. Yani Almanya'da kurs durumunu. Hani kursta birincisi Almanca anlatılıyor. A bir kişi daha Almanca bilmiyor. Sınıfta işte yani İtalyanı, İspanyolu, Suriyelisi, Vietnamlısı, bir sürü kültürden insanlar var.
Hani öğrenci anlamadığını sorduğunda mesela yine Almanca cevap alıyor. Dolayısıyla hani anlamıyor. Bunu yaşayan öğrencilerimiz de var. Yani o yüzden e, diyorum özellikle hani B ikiye kadar Türklere yönelik bir kursun olması çok önemli. Hani Türklere yönelik bir kursun yanında Almanya'da bulunmak süreçleri hızlandırır. Ama Almanya'da bir kurs değil, Almanya'da bulunmak aktif bir şekilde bir de. Yani Almanya'da bulunup kendi içine kapanan çok fazla Türk var.
Aynen.
Hani dışa dönük olmak gerekiyor. Hata yapmaktan korkmamak gerekiyor. Üzerine durmak gerekiyor. Hani o süreç geldiğinde zaten konuşuruz en iyisi ne olur seninle ilgili. Ama yani önemli olan benim açımdan şu: C biri dahi geçsen. Hani B bire geçtin, okey, ilk kilometre taşını açtın. Şimdi C birde sıra. C biri geçeceksin. Onunla da sınırlı kalmaması lazım.
Evet.
Hani hayatın bir parçası olması lazım. Üniversite okuyacaksın bir de.
Hı.
Hani bir meslek icra edecek olsan hani meslek içerisinde yürütürsün ama üniversite aman sınırlı kalmaması lazım.
Aynen. Aha.
Ee, aklında üniversiteler var mı bu arada başvuru yapmak istediğin?
Yani hocam çok emin değilim ya. Danışmanım hallediyor o kısmı çünkü.
Tam şey sormayacağım nereden danışmanlık almasını. Burası şey çünkü biraz reklama girmesin bizim röportajımız içerisinde. Hani o tarafta ben de öğrencilerimize motivasyon yazılarında vesaire yardımcı oluyorum orada ekstra ücret talep etmeden. Orada da yine bir şey olduğunda bana iletebilirsin. Ee, ya biraz daha şeyden bahsedecek olursak şimdi tekrar düşününce a- övdün Alfa Almancayı, sana faydalı olduğundan bahsettim.
Evet.
Peki yani biraz sistemi açacak olursan en çok mesela hoşlandığın, sana yardımcı olduğunu düşündüğün şeyler ne oldu? Sistemin hangi parçaları, neleri oldu? Hani çünkü dil, sen de dille alakalı bir şeyler yapmışsın zamanında.
Hı.
Hani diğer kurslardan ayıran şeyler ne?
Evet.
Biraz somut örnekler verecek olursan.
Bence en önemli şey yani ben mesela ders derste anlamıyorum. Benim onu orada dinleyip sonra kendi kendime bir uğraşmam lazım. Ne öğrendiğime dair ve onu kendime anlatmam lazım. Burada en önemli şey o derslerin kaydedilmesiydi benim için. Ve kaydedildikten sonra mesela ben izliyordum, durduruyordum, yazıyordum. Bir daha dönüyordum. Sonra e, mesela o an durdurup gidip işte Google'dan örneklere bakıyordum, çözüyordum falan. O açıdan çok çok iyi oldu. Mesela ders bittikten sonra o kayıt, kayıtta anlamadığım şeyi hocaya atıyordum. Niye böyle oldu anlamadım diye. O açıdan çok çok iyiydi ve konuşma kısmı çok önemli. Ben İngilizce'de bir kurs ararken özel hoca dahil asla konuşmaya önem verilmiyordu ve ne kadar İngilizcem iyi olursa olsun asla konuşma kısmını yapamadım. Oraya gitmeden yani. Amerika'ya gitmeden. Ama Almanca'da direkt A birden hani çat pat konuşa, konuşmaya başlayarak hem kendime özgüvenim geldi, ben yapabiliyorum dedim. Bir de hocaların yardımı falan çok çok iyiydi. B bire kadar da hani B birde de hayır öyle değil böyle o düzeltmeler, örnek cümleyi böyle kurmalısınlar falan. Ya da mesela em, konuşma dersine başlamadan önce bu kalıplarla yapabilirsinizler. Onlar bence çok çok iyiydi benim için.
Yani e, burada ş- şeyden de bahsettim. WhatsApp desteği vesaire de bahsettin anladığım kadarıyla arka planda. Ama ben de her zaman şeyde söylüyorum.
Evet.
Asıl can alıcı nokta dediğin gibi hani Hani derste bir yerde sonuçta şey durumu var. Hani dalga gidiyor, at koşturdu gidiyor, öğretmen anlatıyor vesaire.
Evet.
Tamam, durdurup soru sorulabiliyor vesaire. Canlı derslerde öğretmene işte el kaldırılıp ama sonrasında yine bir sakin kafayla sindirilebilecek şekilde olması yani, yani güzel bir nokta aslında, artılarından biri.
Hı hı.
Bir de sadece canlı ders kayıtlarının yanında şey de önemli. Bazen çünkü canlı ders kayıtlarını ben özellikle bir dersi kaçırmak istemiyorsanız ve kaçırdıysanız izleyebilirsiniz diyorum canlı ders kayıtlarını. Bir de benim direkt olarak dinleyiciye anlattığım dersler var.
Aa, bir dakika, şöyle bir kısım var bir de.
O
Ben önce sizin derslerinizi, o modülleri bitiriyordum. Sonra akşamları canlı derse giriyordum. O modüller zaten, o notların hepsi tek tek defterlerimde. Bir deftere yazıyordum. Mesela A biri geçemedim ya. O geçemedikten sonra yeni bir deftere sizin notlarınızı bir daha yazdım. Anca öyle oturdu.
İşte ya genelde diyorum ya işte şeyde canlı ders kayıtlarında belki e, hani o, o, der, o ders kaydının yirmi otuzuncu dak yirmi otuz dakikası sana faydalı olacak ama spesifik olarak o noktaya yönelik olarak da benim bir videom olabilir iki saat anlattım. Hani o açıdan dediğin gibi ve dil öğreniminde şu da çok önemli. O dediğin gibi birincisi sakin kafayla kendini de bir şeyleri inceleyebileceksin. İkincisi geriye dönük çalışma imkanı. Bazı şeyler ilerledikçe oturuyor. Ve ilerledikçe oturduğu sürece geriye dönük bakman da gerekiyor bazı şeylere.
Hı hı.
Bunu mesela hiç yaptın mı?
Aynen.
Geriye dönük işte ha burada bu vardı, bir şu konuyu bir daha tekrar edeyim gibi.
Bunu B birde yaptım. Çünkü hani bir, bir noktaya değiniliyor ve ben onu unutmuşum. Hemen gidiyorum, defteri açıyorum, bakıyorum bu neydi falan diye. Çünkü hani yeni bilgi geldikçe eskisi unutuluyor ve bir yerde kalıyor. O yüzden gerçekten sürekli geriye yönelik bir bakmak lazım. Özellikle Almanca'da.
Kesinlikle. Bir de s- her zaman söylüyorum ya, sistem de bir yerde kurarken bunları da düşünmek şey yapmak sarmal bir şey içerisinde olması lazım. Hani bir döngü içerisinde işle geç mantığıyla değil, kitap bitti diye değil. Öğrencinin her zaman geriye dönük de bakabileceği şekilde ve zaman sınırı olmadan. Zaman sınırı olmaması ya da sistemi ola- istediğin gibi yoğunlaştırabilip esnetebilmen sana avantaj sağladı mı peki?
Evet, kesinlikle. Ben çünkü böyle bir sıkıştırılmış bir şeyde mesela hani diyorlar ya iki ayda A bir bitiyor. Ben belki de bitiremeyeceğim ya da belki ben erken bitireceğim. Bunu benim yönetmem bana daha bir özgüven verdi.
Tamamdır. Yani burada şeyden dolayı bunları soruyorum çünkü artı noktalarını biliyorum sistemin öğrenci psikolojisinde. Tam olarak somut bir şekilde en baştan sona kadar yaşamış biri olarak da senden de duymak böyle bir şey veriyor yani o, mutlu ediyor insanı.
Hı hı.
Bir amaca ulaşıldı. Tamam, örnekleri zaten var. Bir sürü öğrenci röportajı, yorumu, başarısı var ama e, genelde baştan sona olan e, şeyler, başarılar beni daha çok duygulandırıyor. Şey anlamında sistemin çalıştığı ilgili. Hani eklemek istediğin bir şey var mı Benay bununla ilgili olarak? Yoksa kıymetli zamanını cumartesi günü çok daha fazla almak istemem.
Ne demek hocam? Eklemek istediğim bir şey var. Ee, Yiğit Hoca'nın gruplara böyle attığı şey var. Nasıl çalışılması gerektiği. Ve hani o kadar önemli ki onlar. Şey diyor mesela hani podcast dinleyin ya da dizi izleyin ve altyazısını açın.
E, kelime çalışın. Bunlar bence çok çok önemli bir dil için yapılması gereken yani. Ve hani eğer onları yapmasaydım bu kadar hızlı ilerleyebileceğimi düşünmüyorum. Sürekli bir aşina olmak gerekiyor. Çünkü mesela bir şey okuyoruz, görüyoruz. Beynimiz eğer onu dinlediysek başka bir şeydi, beynimiz dolduruyor orayı zaten. Ve bence dinledikçe konuşma da gelişiyor.
Kesinlikle. Zaten her becerisi birbiriyle bağlantılı dilinde. Aynen, yani maruz kalma durumu. Ben hep söylüyorum, anlaşılmasa bile bir maruziyet illaki yani faydalı oluyor, bir aşinalık. Hani sadece işte kitap üzerine gramer öğrenilmesi ve mantıki bir öğrenim hissiyatı oluşmasından ziyade e, yani dışarıdan sesli olarak, konuşmasal olarak yani bir, bir, bir maruziyet hakikaten hani küçümsediğimiz şeyler diyeyim dil öğrenimi içerisinde.
Hı.
Anlamıyorsak bir şey olmuyor demek değil bu. Oluyor. Bir aşinalık gelişiyor. Ki zaten öğrendikçe de ve bir podcast'te bir iki kelimeyi kapmaya başladıkça da ilk önce bir motivasyonu da artıyor insanın. Sonra üç beş kelime kapmaya başlıyor.
Evet.
Sonra on kelime başlama, kapmaya başlıyor.
Hı.
Bu kar topu etkisi gibi gittikçe büyüyor. Aynen, yani orada Yiğit hocama da teşekkür ederim. Onun son zamanlarda ben de beraber yani şey yaptık onunla o podcastleri vesaire. E, faydalı olduğuna da sevindim. O da izleyecektir zaten bu röportajı. Yazar da belki arka plan teşekkürlerini sana. Hmm, öyle.
Ee, bir de hocam bir dakika söyleyeceğim bir şey daha vardı. Siz bir ders videosunda şey demiştiniz. O cümleyi duyduktan sonra zaten bayağı çalışmaya başladım. Ee, heh, hani çok çabuk pes ediyoruz ya. Ee, pes ettiğiniz zaman pes etme sebebiniz kendinize güvenmemeniz değil, kendinizin çok çalıştığını bilmemeniz.
Hı hı.
Yok.
Yani o öyle bir daha o tam ol- olmayabilir. Tam olmay onu dememiş olabilirim.
Hani yeteri kadar çalışmadığımızı biliyoruz ama olmadığını iddia ediyoruz ya.
Yani yeterli çalışıyorsunuz aslında ama yetersiz çalışıyormuşsunuz gibi mi? Yoksa
Hayır, yetersiz çalışıyoruz ve olmadığını iddia edip pes ediyoruz. Ama alt noktasında onun yetersiz çalışması var.
ama ç- onun için de bir şey yapmıyoruz.
Yani daha çok çalışmamız gerektiğinizi söylüyorsunuz. Ben ondan sonra fark ettim ve şey dedim hani ben yeterli çalışmıyorum ki. Hani yeterli çalışsam zaten karşılığını alacağım. Demek ki bir yerler eksik.
Yani,
Ee, Dönüp baktığımda onu fark ettim ve oradan devam ettim.
yani st- st- stres üzerine konuşmuş olabilirim. Şimdi iki tane stres şeyi var. Birincisi yani sen bir, bir şey yapmak istiyorsun. Hani onun stresi var ve onun için bir şey yapmıyorsun. Yetersiz çalışıyorsun.
Evet, aynen.
Onun stresi var. Ha, hangi stres seçiyorsun? Yani o zaman bir şey yap, onun üzerine stres yaşa, yapmamanın üzerine stres yaşayacaksın. Hani bu sefer stres döngüsüne giriliyor bu sefer. Hani olayın yapmakta yaşayacağın stresle yapmamakta kafanda kurduğun stres arasında bir tercih. Yani bence yapıl yani zaman ayrılıp yapılması, o, o da o stresin şey olması gerçek hayat içerisinde somut bir şeyin değişmesine yol açıyor. O yüzden bence o daha mantıklı. Tahminim bundan bahsedecek. Buydu aşağı yukarı. Böyle bir şey hatırlıyorum çünkü.
Evet, böyle bir şeydi.
Yani etkili olmasına sevindim o şeylerinde. Konuşmalar yapıyorum genelde.
Hı hı.
Bazen dedim inşallah canını sıkmıyorumdur insanlar.
Evet. Yok hocam ne sıkması, ben kendime geliyorum onları dinleyince.
<laughs> Değil mi? Böyle arada bir şey oluyor. Hoca bir şey anlatıyor bir saniye. Böyle bir odağı da topluyor gibi.
Evet.
Şeyde ders içerisinde. Yani, yani, yani bir şeye bakıyorum da geçmişten bugüne geldiğimiz noktalara.
Ee, yani böyle kıymetin bilmesi, başarıya ulaşmasını görmek hakikaten diyorum ben hep öğrencilere. En güzel teşekkür her zaman bir, yani başarıya ulaştığında verilmiş teşekkür. Yani en güzel teşekkür başarı.
Hı.
Hani burada çünkü hani biz her ne kadar yolu göstersek de öğrencinin de bir sorumluluğu var. Yani ke- bizim dediğimizi yapması gerekiyor vesaire ve hani bizim dediğimizi yapıp sonuca ulaşıldığı zaman işte asıl anlamlı olan en güzel teşekkür oluyor.
Aynen.
Çünkü hani yüzümün akıyla karşına çıkabiliyorum ya da insanların karşısına çıkabiliyoruz. Bizim için en önemli olan bu. Evet, bu açıdan ben yine sana teşekkür ederim. Böyle bir başarıyı getirdiğin için, sistemi güzel değerlendirdiğin için bana.
Ben teşekkür ederim hocam.
O zaman yavaştan istersen bitirebiliriz.
Olur.
Ee, zamanına sağlık. Çok çok teşekkür ederim. Hafta sonu ayırdın, çok kıymetli.
Ne demek hocam?
Bir sonrakinde C biri geçtiğinde artık bunu ekleriz. Bunun üstüne part iki yaparız.
<laughs> İnşallah. Evet.
Part bir olsun bu.
Hı hı.
Arkadaşlar da inşallah faydalı olur diyeyim. Bizi tercih etmeleri yolunda ya da tercih etmemeleri yolunda herkesin kendi bileceği tabii kendi takdiri.
İnşallah.
Ee, şimdi günün geri kalanında çok güzel bir gün diliyorum sana Benay.
Ben de size hocam.
Görüşmek üzere diyorum. Teşekkür ederim çok.
Görüşürüz.
Ağzına sağlık.